Sonra imam böyle Allahu Ekber dedi mi? Siz de Allahu Ekber ama siz de içinizde Allahu Ekber. İşte böyle birinci rekatta bu bağlamak elinizi, bu sol sağ elinizi sol elinin üstüne işte böyle tutar gibi sağlam. Ondan sonra içinizden bilenler Subhaneke'yi okusun. Subhaneke okuduktan sonra İmam Efendi veyahut da hoca elini sallar böyle aşağı. Allahu Ekber. Siz de Allahu Ekber. Allahu Ekber. Siz de Allahu Ekber. Allahu Ekber üç kere. Üç kere okuduktan sonra birinci keratta işte e, İmam Efendi elini böyle bağladıktan sonra yani eşkere içinden Eûzü Besmele çekti eşkere, ondan sonra elemi oku var, Zamm-ı Sure okuduktan sonra ellerini sallar aşağı böyle Allahu Ekber. Semiallahu limen hamide.